Ayı tutana bak amına koyayım.
Oğlum ağlar bizden tutuyorlar ama.
Her geçen gün ölüyorum anla.
Anca mezarda ben kurtulurum senden.
Uykularım kaçık, gözlerim mor ondan.
Söylesene nasıl kurtulurum senden.
Her geçen gün ölüyorum anla.
Anca mezarda ben kurtulurum senden.
Uykularım kaçık, gözlerim mor ondan.
Söylesene nasıl kurtulurum senden.
Sizin için gelsin. Normalde kimse yapmam vuruşu.
Bilekleri, yok cehennem melekleri.
Ne diyorsun?
Döndü döndü kanka.
Biliyorum imkansız ihtimalleri.
Yaşamla ölüm arası etmiyorum hiç tereddüt. Gözlerim bir cezalı, alıyorum müebbet. Yaşattıklarım oldu hep beni öldürenler. Ayakta öl, sürünerek yaşamayı reddet.
on yedi hayat kavgası, on dokuz dibinde ağzı, yirmide kelepçenin bileklerimi sarması. Az zamanda çok iş yaptık, oldu yaşım yirmi bir. Artık babaya diyorlar ki dik duran hastası.
Ölsen de aramam, başka hayatlarda belki tekrardan bir arada. Ölsen de arama, bizi bir daha göz göze getirmesin yaradan.
Her geçen gün ölüyorum anla.
Anca mezarda ben kurtulurum senden.
Uykularım kaçık, gözlerim mor ondan.
Söylesene nasıl kurtulurum senden.
Her geçen gün ölüyorum anla.
Anca mezarda ben kurtulurum senden.
Uykularım kaçık, gözlerim mor ondan.
Söylesene nasıl kurtulurum senden.
Alın kankam onu.
Dönme ya kanka.